Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün günler sonra sipariş gelmiş, onu yapacağım. Bu arada çok özür dilerim. 2 gün olmuş atalı, görmedim. Çok kusura bakma. Bu arada protez tırnak. Pek belli olmuyor ama. Selam. Bir tane kolye, 4 tane squishy, 3 gloss. Şimdi geleceğim arkadaşlar onlara. Şimdi selam. Bir tane kolye, bir tane kolye istemiş. Tabii ki de ona hediyeler de koyacağım. Çok teşekkür ederim. <laughs> İsterim diyorum ya. Çok teşekkür ederim. Yıllar, yıllar sonra diyorum ya. 2 yıl sonra, bir dakika. <laughs> 2 yıl sonra mı? Ya 2 gün önce atmış. Ben bunu düzeltip geliyorum. Evet, bunu açalım, unutmuşuz. Ay, açılmıyor da. Açtık. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bir tane kolye istemiş. Ne istediğini söylememiş. Ben yine bu sarı kolyeyi vereceğim. Sonra arkadaşlar şöyle göstereyim size de. Burada pardon, belki adını vermemi istersin ama yani ne yapayım, yanlışlıkla geliyor. 4 tane squishy. İlk önce bunu hazırlayalım. 3 gloss, 2 4 bileklik. Ben sana onlara koyayım. 3 koyayım. Bir bu, bir bu, bir de bu. Şimdi buradan hediyelerim. Şu iki doğal taşı da vermek istiyorum arkadaşlar. Akik taşı, ilahi taşı. Sonra başka küpe vereceğim. Küpelerimiz yine panda küpelerimiz. Şimdi ben bunu paketleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, paketledim. Bu arada yazan kişiden yeniden özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü yani canım benim. Ben bayağı YouTube'a girmiyorum bu aralar. Başka bir şey yani böyle yani YouTube'a girmiyorum. O yüzden görmemişim. Kusura bakma. O yüzden şimdi hazırlamak zorundayım. Sonra ne istemiş? 4 tane squishy. Hemen açıyoruz. Şöyle yeni yaptığım şeyler de var. Acaba bunun noodle paketini eklesem sığar mı? Noodle paketi içinde şu arkası.
Arkadaşlar bu arada biz Ayvacık Atatürk Kültür Parkı'nda bunu arkadaşımla satacağız. O yüzden burada birkaç şeyimiz var. Şurada cetveli görmüşsünüzdür belki. Ben sana 5 squish koyacağım. Ha, bu arada Dubai çikolatasını squish'e dönüştürdüm. Sonra buradan yeni patili şey yaptım. 4 oldu değil mi? Son olarak da 5. şunu koyacağım. Pompon Puri'nin evine. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da son. Şöyle geri koyalım. Pek görünmeyecek ama 3 tane de gloss istemiş. Şöyle getirelim biraz buraya. Çok az şey istemişsin canım ya. 3 gloss. Bir bu böğürtlen kokulu glossumuzdan koyacağım. Kola. Coca-Cola. Ve bunu. Kapatıyoruz. Arkadaşlar şimdi hediyelere geçiyorum. Kalem koyacağım. Aynen, biliyorsunuz ki. Yine açıp size göstermeme gerek var mı ama açıp göstereceğim şöyle. Burada biraz dağınık oldu, kusura bakma. Böyle. Astronotumuz. Ve Hacı Atmaz'ımız tabii ki de. Şimdi Dodokulara geçiyoruz. Ben bunu açıp geliyorum. Açtım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan yine sevdiğim renkleri vereceğim. Ve toz pembesi. Bu renkler çok yakışıyor birbirlerine. Hop, kapatıyoruz. Geldik. Arkadaşlar bu arada günler sonra, yani 2 gün önce atan o kişi bu ayıcı hediye edeceğim ona. Yani çok mutlu oldum. İlk defa böyle bir şey. Buradan bunların ikisine. Ya biraz dağınık oldu ya. Biraz da değil. Çok dağınık oldu da. Squish'ları öyle koyunca bir anda. Şimdi bunları koyalım yerine. Buradan ona toka hediye edeceğim.
Bunu hemen koyalım buraya. Şimdi ben hem bunu hem de bunu kapatıp geliyorum. Pek kapanmadı ama olsun arkadaşlar. Bu arada lütfen yapar, yani inşallah yaparsın diye yazmışsın canım, ben girdiğim zamanlar yapıyorum ve yani ben niye girdim bugün? Niye girdim? Sana şöyle anlatayım. Kuzenim dün bana işte ben belki sana yazarım demişti. Ben de bir mesaj gelmiş YouTube'dan. Ben de bakmadım bayağı bir. Sonra baktım. Sonra bu olabilir mi diye düşündüm. Bir de baktım başka biri. Çok teşekkür ederim. Benden sipariş istediğin için. Görüşürüz.